Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. sekizinci sınıf Arapça dersi birinci dönem ikinci yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Kanalımızın oynatma listelerinden yazılı hazırlık videolarına ve ders kitabının cevaplarına arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Haydi bismillah, yazılı hazırlık videomuza başlayalım. Arkadaşlar başlamadan öncesinde şunu hatırlatalım. Tavsiye ve önerilerinizi yorumlarda yazarsanız arkadaşlar memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Haydi bismillah. Aşağıdaki kelimelerin tekilleriyle çoğullarını eşleştirirsiniz. Eşleştiriniz. Aşağıdaki kelimelerin tekilleriyle çoğullarını eşleştiriniz. Burada tekillerini vermiş. Gıssatün, gıssatün. Arkadaşlar gıssasün bunun çoğulu. Gıssatün hikaye, kıssa, kısas, kısa, kıssalar, hikayeler anlamında arkadaşlar. Hikayetün, hikaye, hikayet, hikayeler. Arkadaşlar size şunu hatırlatayım. Bir kelimenin sonunda örnek vereyim. Mesela muallimin kelimesini, muallimin kelimesini şöyle vereyim. Muallimin. Ne arkadaşlar bu? Öğretmen. Bunun sonuna ben muallimun vavnun eklersem muallimun öğretmenler olur. Eril kelimelerde vavnun lar eki yapıyor. Çoğul yapıyor. Vavnun. Eril kelimelerde. Muallimetünde ise mesela muallimetün bayan öğretmen değil mi? Muallimetün. Onda ise muallimetün muallimet t'yi açıyoruz. Sonra muallimat elif t getiriyoruz. Öğretmenler elif t. Bakın bu kuralın dışındakiler düzensiz çoğul dediğimiz çoğul oluyor arkadaşlar. Arapçada kırık çoğul deniyor. Kıssatün kısas. Hikayetün hikayat. Bak bu ikinci kurala uyuyor. Müennes bir kelime. Bakın bu uymuyor kurala. Neden? Düzensiz çoğul. Rivayetün rivayet. Kurala uydu. E, romanlar. Roman, romanlar. Şairun, şair, şuara, şairler. Bu da kural dışı yine. Düzensiz çoğul. Katibun, şair, şuara, şairler. Katibun, kitap, kütübün, şey, e, küttab arkadaşlar. Katibun, yazar, küttab, yazarlar. Katibun, yazar, küttab, yazarlar. Ketebe yazmak da Arapçada. Katibun arkadaşlar, küttab, yazarlar oldu. Ya, kitabun, kitabun, kitap, kütüp, kitaplar. Türkçe arkadaşlar kullanıyoruz. Kütüphane, kitaplar çoğulu bu şekilde arkadaşlar olacak burası. Geldik. Aşağıdaki cümleleri Türkçe'ye tercüme ediniz. Cubran Halil, Cubran, Halil Cubran, yani Cubran dedikleri kişi aslında Halil Cubran yani. Cubran, Halil Cubran, huve şairun Lübnaniyyun şehirun. Cubran Halil Lübnanlı ünlü bir şairdir. Cubran, Halil Cubran Lübnanlı ünlü bir şairdir.
Mahmud Mahmud Derviş Filistin'in ünlü bir şairdir. Mahmud Derviş huve şairun Filistiniyyun şehirun. Mahmud Derviş huve o şairun şairdir. Filistiniyyun şehirun. Filistinli ünlü bir şairdir. Cübran Cübran Halil Cübran o şairun şairdir. Lübnaniyyun Lübnanlı şehirun ünlü bir şair şairdir. Geldik. Aşağıdaki Nasrettin Hoca fıkrasını Türkçe'ye tercüme ediniz. Ya Cuha, ey hocam, ey hoca, ey hocam. Bunu arkadaşlar hocam yani Arapçada münada edatı dediğimiz seslenme edatı. Ey hocam, ey hoca. Hocam, nahnu mebsudun min şehru Ramazan, hel şehru Ramazan mebsudun minne. Şöyle parça parça. Ey hocam, nahnu biz mebsudun memnunuz min dendan şehri aydan Ramazan biz Ramazan ayından memnunuz. Hel mımi şehru ay Ramazan Ramazan ayı mebsudun memnun mu? Minne bizden min dendan na biz arkadaşlar muttasıl zamir var ya bizden. Ee, Ramazan ayı bizden memnun mu? Hocam biz Ramazan ayından memnunuz. Ramazan ayı bizden memnun mu? Alt bölümde arkadaşlar şu şekilde memnun mudur? Levlem yekun lev arkadaşlar şart edatı lem geçmiş zamanın olumsuzu yekun olmasaydı bizden memnun olmasaydı şurayı arkadaşlar bizden memnun olmasa bizden memnun olmasaydı bizden memnun olmasaydı levlem yekun mebsudan minna bizden memnun olmasaydı ya da bizden memnun olmasa bizden memnun olmasaydı buradaki lem geçmiş zamanın olumsuzu müzari fiilin başına geliyor. Bu da şart edatı yekün olmak mebsut memnun minna bizden memnun olmasa fehel yemurru hel yemurru uğrar mı? Gelir mi? Uğramak arkadaşlar merre yemurru aleyna bize kable önce aşrate on eyyam yevmünün çoğulu gün fi külli sene her sene. Bizden memnun olmasa her sene bize on gün önce gelir mi? Bizden memnun olmasaydı her sene bize her, her sene evet şöyle şuraya bize şeyini koyalım arkadaşlar. Şöyle yapayım. Her sene bize on gün önce gelir mi, uğrar mı diye çevirebiliriz. Bunu gelmek diye çevirdim. Uğrar mı diye de çevirebiliriz. Gelir mi diye de çevirebiliriz. Arkadaşlar şöyle yapayım. Uğrar mı diyeyim.
Uğrar mı? Geldik arkadaşlar. Yani hocam Ramazan bizden memnun mudur? Yani hocam biz Ramazan'dan memnunuz. Ramazan bizden memnun mudur diye Nasrettin Hoca'ya sormuşlar. Nasrettin Hoca da arkadaşlar Ramazan bizden memnun olmasaydı her sene on gün önce gelir miydi demiş. Evet. Aşağıdaki örneğe göre Fatma, Ali ve Leyla'nın sevdiği ve sevmediği kitapları yazınız. Arkadaşlar Muhammed var. Fatıma var. Muhammed, Fat, Muhammed, Fatıma, Ali, Leyla. Kitabınızda geçen alıştırmalar zaten bunlar. Ee, Muhammed'in arkadaşlar bakın sevdiği imge El Kütübül İlmiye, ilmi kitapları seviyormuş. El Kütübül Mugamerat, macera kitaplarını sevmiyor. E, Fatıma El Kütübül Diniye, dini kitapları seviyor. El Kütübül İlmiye, ilmi kitapları sevmiyor. Ali, Ali El Rivayet El Polisiye, polisiye kitapları seviyor. El Rivayet Tarihiye, tarihi kitapları sevmiyor. Leyla Rivayetül Etfal, çocuk kitap romanlarını seviyor. Rivayet arkadaşlar bu arada romanda El Rivayetül Polisiye, polisiye romanlarını seviyor. Tarihi romanları sevmiyor. Ee, Leyla çocuk romanlarını seviyor. Polisiye romanlarını sevmiyor. Yani şu alt bölümdekiler sevmedikleri. Bize burada örneğimizi vermiş. Muhammed üzerinden. Diyor ki geri kalan isimleri de sen bu şekilde aynen yaz. Muhammed la Muhammed yuhibbu seviyor. El kütüb kitapları, el ilmiye ilmi kitapları seviyor. Muhammed, şöyle yaklaştırayım arkadaşlar. Yaklaştırayım. Muhammed yuhibbu seviyor. El kütübül ilmiye ilmi kitapları seviyor. Muhammed la yuhibbu el kütübü mugamerat. Alt bölümdekiler de bunlar. Arkadaşlar yuhibbu seviyor, la yuhibbu sevmiyor. Şurada da ismimiz neyse ikinci sıradaki o yeri alacağız. Ama tabii ki söylediğimiz isim müennesse yuhibbu olmayacak artık, tuhibbu olacak. Geldik Fatıma'ya. E, Muhammed'de bir daha bakalım. İlmi kitapları seviyor. E, macera kitaplarını sevmiyor. Fatma'ya baktık. Diyeceğiz ki Fatıma tuhibbu seviyor. Kütübü't diniye, dini kitapları seviyor. Fatıma la tuhibbu el kütübül ilmiye, ilmi kitapları sevmiyor. La olumsuzluk edatımız bizim, sevmiyor. Ali yuhibbül kütübül polisiye, polisiye kitapları seviyor. Pardon, burada e, er-rivayet, evet, er-rivayetül polisiye diyecektik. Şurayı düzeltelim arkadaşlar. Kitap yazmışık. Er-rivayet aynı şey aslında. Şöyle hemen er-rivayet er-rivayet Evet. Ali yuhibbu rivayatil polisiye. Polisiye romanlarını seviyor. Bakın Ali buradaydı. Ee, Ali la yuhibbu rivayat tarihiye. Tarihi romanlarını tarihi romanları sevmiyor. Arkadaşlar yuhibbu erkeklerde yuhibbu seviyor. La yuhibbu sevmiyor. Bayanlarda tuhibbu seviyor. La tuhibbu sevmiyor. Başa da sadece ismi getireceğiz. Şuradaki ismi, yani örnek. Şuradaki ismi boşluklara getireceğiz. İki isim bu boşlukta, iki isim bu boşlukta, iki isim bu boşlukta, iki isim de bu boşlukta. Sonrasında erkeklerde yuhibbu ve seviyor dediklerimizde yuhibbu, yuhibbu, sevmiyor dediklerimizde la yuhibbu. Başına o zaman la gelecek. Yani seviyor diyorsak yuhibbu, sevmiyor diyorsak la. Ona göre de seviyor dediğimiz yerde arkadaşlar üst bölümdeki kitapları aynen yazacağız. Sevmiyor dediği bölümde alt bölümdeki kitapları yazacağız. Bu kadar bakarak yazabileceğimiz bir alıştırma arkadaşlar. Geldim bu bölüme. Leyla tuhibbu. Bayanlarda ise arkadaşlar işte bayanlarda da yuhibbu değil artık tuhibbu. Başa ismi getireceksiniz. Hangi isimse buradakilerden tuhibbu. Seviyor dediklerinizde tuhibbu, sevmiyor dediklerinizde la tuhibbu. Ona göre de buradaki kitapları üst bölümdekiler sevdiği kitaplar, alt bölümdekiler sevmediği kitapları yazacağız. Leyla Leyla tuhibbu rivayetül etfal, rivayetel etfal, çocuk romanlarını seviyor. Leyla la tuhibbu rivayetül polisiye, polisiye kitaplarını sevmiyor. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun olan kelimeleri getiriniz. Fennül ebru, fennül tezhib, fennül hazefet Türkiye, hattul arabi. Bu kelimeleri burada vermiş. Yine kitaptaki alıştırmalardan. Fennül ebru, ebru sanatı. Fen sanat demek. Ebru sanatı. Ve yusemmi ve isim, yani o isimlendirilir. Ve yusemmi ve isimlendirilir. Eydan aynı zamanda. Fennür resmü, resim sanatı olarak da isimlendirilir. Aynı zamanda resim sanatı olarak da isimlendirilir. Neyin üzerine? Ala üzerine, elma suyun üzerine. Ebru sanatı suyun üzerine resim sanatı e, olarak da isimlendirilir. Yani aynı zamanda suyun üzerine resim sanatı olarak da isimlendirilir. Fennül Hazefit Türkiye. Bunu getirdik arkadaşlar buraya. Yani e, Türk seramik sanatı huve fennün, o sanattır. Minel fünun, sanatlardan, sanatlardandır. Et Türkiye, Türk sanatlarındandır. Et taklidiye, geleneksel. O zaman toparlarsak e, seramik, Türk seramik sanatı geleneksel Türk sanatlarından bir sanattır. Bu şekilde arkadaşlar çevirdik. El hattul arabi. El hat Arap hattı huve tarikatun yoludur. Kitabetül yazmanın yoludur. Neyi? El ehru el ehruf harfleri yazmanın yoludur. El arabiye Arapça. O zaman toparlarsak arkadaşlar bakın çeviriye nereden başlıyorum? Arap hattı Arapça harflerini yazmanın yoludur. Fennü tezhib, tezhip sanatı. Huve tezyin yani tezyindir, dizmedir. El mahtudat hatları bir rusum yani düzenleme, tezyin etme. Bir rusum resimlerle el münevvene e, renkli resimlerle biz zehebi altın altınla altınla renkli resimlerle hatları tezyin etmedir. Tezyin arkadaşlar yani düzenleme, dizme anlamında işleme. Bu şekilde tezhip sanatı var. Onunla alakalı bir şey. Fennü tezhib huve tezyinül mahdudat bir rusumul münevvene bizzehebi. Altınla renkli resimlerle hatları düzenlemenin yoludur dedik. Evet arkadaşlar geldik bu bölüme. Şöyle yapalım, bir tık uzaklaştıralım. Aşağıdaki cümleleri aşağıdaki cümleleri aşağıdaki cümlelerin bir defa Arapçasını yazıp sonra Türkçe'ye tercüme ediniz. Arkadaşlar yazarken sağdan sola başlayacaksınız. Yani şu şekilde bakın, bakarak zaten yazabileceğiniz bir şey. Arkadaş küçük bir vatandır. Es-sadiku vatanun sagirun. Bakın arkadaş küçük, küçük pardon burası küçük bir vatandır. Sıfat Arapçada sonuna geliyor. Arkadaş küçük bir vatandır. Es-sadiku arkadaş büyük bir nimettir. Nimet. Es-sadiku el-asil. Asıl arkadaş, gerçek arkadaş la yu'zi zarar vermez. Sadigahu onun arkadaşın. Asıl arkadaş arkadaşına zararsızdır. Zarar vermez. Bu şekilde arkadaşlar bu bölümü de yapacağız. Arkadaşlar bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik. Diğer yazılı hazırlık videolarında görünce, görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımızın oynatma listelerinden yazılı hazırlık videolarına ulaşabilirsiniz. Tavsiye ve önerilerinizi arkadaşlar yorumlarda bekliyorum. Ee, bütün sınavlarda, bütün yazılılarda Allah yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Sadece tabii ki yazılılarda da değil, e, bütün hayırlı işlerimizde Allah yardımcımız olsun. Bizi şerlerden uzak eylesin. Ve şunu söyleyeyim. Gireceğiniz L G S sınavında da arkadaşlar stresten uzak, e, en güzel şekilde yapabileceğiniz bir sınav olur inşallah. Rabbim çalıştığınızın karşılığını mutlaka verecektir. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. İlellika ma'asselame fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.